Selamlar dostlar. Spider-Man Miles Morales'in ikinci bölümüyle karşınızdayız. Dün birinci bölümü bu noktada noktalamıştık. Tecrübe puanları kazanmıştık ve tecrübe ağacı denilen yerlerde yeteneklerimizi geliştirebileceğimiz bir ekran açıldı. Sağda uyarıları görüyorsunuz. Tecrübe puanı kazandıkça yeteneklerimizin seviyesini ya da yeni yetenekleri açabiliyoruz. X'e basılı tutarak yetenekleri açıyoruz. Burada Venom yetenekleri var. Sağda gördüğünüz üzere L1 kare X kombosuyla yanımızdaki düşmanlara biyoelektrik saldırısı verebiliyoruz. Burada karakterler var. Burada Jefferson Davis büyük ihtimal babamız. Bu normal Spider-Man Peter Parker. Bu annemiz. Bu da biz. Peter Parker'ın yüzünü Spider-Man'in ilk oyunundakine göre değiştirmişler. Daha çocuksu bir hal almış. Daha genç bir hal almış. Neyse. Yola çıkalım. Şurada bir şey çıktı aynen.
Yo, Ganke.
Telefonumuz da çaldı. Yolda konuşuruz. Arkadaşımız
Where you at? You get into the apartment okay?
apartmana girdim mi diyor. Annem beni içeri aldı.
Unpacked slash dumped my stuff all over your floor.
Rhino'yu gördüm, inanamadım dedi.
Now I'm in the park.
Şimdi parka çıktım.
Got some air.
Biraz hava alacağım falan dedi işte.
Perfect. Dip over to the amphitheater. Got something to show you.
Ve varış noktasına doğru yol alıyoruz.
Is this spider related? Please tell me you got a piece of Rhino's horn or something.
Şöyle tepeye doğru çıkıp zıplayalım.
Pics I've seen of the fight are straight up nuts.
Hoppala.
Ha!
Uçuş efektleri gerçekten inanılmaz ya.
Definitely spider-related. And definitely better than a horn.
<clears throat>
Oh, loving the suspense. I'm there.
Orada olacağım dedi, kapattı ve varış noktamıza doğru yol alıyoruz. Şöyle aradan tepede ay muazzam görünüyor. Gece vakti New York semalarındayız. Burası da galiba Central Park. Buradan Central Park'a doğru yol aldık. Ağaçların arasından süzüle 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 varış noktasına ulaştık. Evet. Hop, gazeteyi duvara yapıştırdık.
I will never get used to you doing that.
Hey, look. Check it.
Bak şunu kontrol et diyor.
Christmas present from Spider-Man.
Örümcek Adam'dan Christmas hediyesi. Aç bakalım. Dostum. Giy hemen şunu. Seni kollayacağım.
I'll cover you.
Kostümümüz değişti galiba.
What? Never seen a guy change clothes in Central Park?
Ne, hiç Central Park'ta üstünü değişen kişi görmediniz mi? Tamam, nasıl görünüyorum? <laughs> Peter'ın hediyesi ve mesaj var.
Miles Morales, congratulations and welcome to your very first super suit.
Tebrikler, ilk süper kostümünü kazandın. Yeni bir kostüm açtık.
Kostümünü değiştirmek istersen bu ekrana uğramayı unutma diyor. Şu an kostümlerimiz burada görünüyor. Benim 3 tane ekstra kostümüm var. 2 tane pardon. Biri bu beyaz kostüm böyle görünüyor. Diğeri de siyah kostüm. Ben siyah kostümü daha çok sevdim. Onu giyeceğim. Evet. Şöyle de göstereyim. Şöyle.
This is only half of the present.
Uf, gerçekten güzel göründü.
What's the other half?
I'll let you know when I find it.
Bu hediyenin diğer yarısıydı. Diğer yarısını bulduğumda seni haberdar edeceğim diyor ve tecrübe puanı kazandık biraz daha. Kostümümüzü de değiştirdik.
Welcome to Just the Facts with me, your truth-slinging host with the most, J.
Yeni varış noktamıza doğru yol aldık. J. Jonah Jameson konuşuyor.
Jonah Jameson.
What?
Yine Spider-Man düşmanlığına devam ediyor.
Has Pete set his suits to autoplay Jameson's show?
<laughs>
Guy's a masochist.
Sad news, listeners. My Christmas charity spectacular was canceled due to masked vigilante mayhem.
Şöyle varış noktamıza doğru yaklaşalım.
Gotta be something better on. Huh. Been hearing good things about this one.
Gerçekten uçuş efektleri de her seferinde söylediğim gibi çok güzel.
Hello, I'm Hart, and this is Datacast, where I spotlight the people making a real difference in our today's topic?
Yani gerçekten havada süzülüyormuşçasına hissediyoruz. Hop, şöyle
You know, stockbrokers, for-profit colleges, the evil people who make internet videos autoplay.
bakalım.
No, obviously we're covering Spider-Man's incredible takedown of Rhino.
Ops, çarptık, dükkana çarptık. Şöyle havalanalım tekrardan.
Subscribe, Datacast, new favorite podcast.
Duvardan ileri doğru atalım. Aradan süzülelim. Havada da birkaç takla. Muazzam ya. Gerçekten yeni kostümümüz de bu arada çok yakıştı diye düşünüyorum. Eğer başka kostümleri görmek istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz. Şöyle, vay, burası bizim mekan galiba.
This is the place. Looks like Pete set up a lot of gear.
<laughs> Peter Parker görünüşe göre bir sürü setup kurmuş diyor. Challenge'ı başlat diyelim. Yüz taraması yaptı. Peter'ın hologramı. İlk holografik antrenmanına hazırlan diyor. Bu challenge'lar şehrin her bir tarafında yeni hareketlerini geliştirmek için bulunuyor. Bu akrobatik hareketlerini geliştirmek için olan yer diyor. Pozisyonunu al dedi. Büyük ihtimal holografik düşmanlar çıkacak karşımıza. Aynen öyle. Kareye basılı tut. Basılı tutalım. Sonra hızlıca kareye bas. Havada dövüyoruz.
Bu hareketin adı The Swing King'miş. Evet, havaya zıplayıp kare kombosuyla adamı uçuruyoruz.
This holotech is next gen. With the right parts, bet I can make it portable.
Şöyle hop. Diğeri de böyle çat. Güzel. Aha, reis ölmemiş. Çat. Şöyle bir tekme daha vuralım sana. Yine mi ölmedi? Yine ölmedi galiba. Hop hop hop. Tekrardan pozisyonumuzu alalım. Adamın silahını almak için üçgene basılı tuttuk. Bu düşmanlarını daha etkisiz hale getirir diyor. Silahlı olan düşmanlarını bu şekilde alt edebilirsin.
All right, yeah.
Güzel.
This is dope.
Şöyle havada hop doçladık.
Bless Peter Parker.
Şöyle silahını alıp atalım. Sonra gidip şöyle güzel bir tekmeleyelim. Yaklaş düşmana doğru şöyle. Ops, dışarı çıkıyorduk. Evet, bakalım yeni hareketimiz ne olacak? Evet, üçgene düşmanı alıp havadan yere vurma. Hop hop, şöyle bir sefer daha göstereyim. Böyle yere vuruyoruz. Hop. Bunu da yere vurduk. Sert iniş 1.25'te 5 görünüyor. Bunu da havada yere çalalım. Bunu da böyle şekilli öldürelim. Güzel, bu hologram teknolojisi bayağı hoşuma gitti. Şehrin her tarafında varmış bunlar. Yetenek puanı kazanmak için ihtiyacımız olan şeyler L1 kare X üçgeni, L1 kare X kombinasyonuyla yakınımızdakileri uçurabiliyoruz. Biyoelektrik gücümüzde bu arada dışarı çıktık. Tekrardan dönelim şöyle çalışma alanımıza. O güzel yara alıyorduk. Güzel doşladık. Havadan şöyle kafalarına çalalım. Şöyle aşağı in. Hop, şöyle havada birkaç yumruk. İşim bitti. Şöyle doçla. Güzel doçladın. Evet, şöyle bir daha uçuralım sizi biyoelektrik gücümüzle. Güzel güzel, sevdim ben bu işi. Diğer yerlerde daha detaylı hareketler vesaire vardır diye düşünüyorum. Şunların işini bir bitirebilirsek artık biraz fazla uzadı. Şöyle biyoelektrik gücümüzü de kullanalım. İkisini bitirelim. Güzel. Ulan adam her tarafını elektrik sarmış, hala ölmedi ya.
Bozuldu.
Blue screen of death.
Mavi ekran.
High-tech gear we can sell.
Suçlular geldi.
Y'all trying to catch some hands?
Hop şöyle yeni öğrendiğimiz hareketlerle bunları bitirelim. Şunu yere çalalım. Bunu dodge'ladık. Havada birkaç yumruk attık. Hop şöyle bir şekilli öldürüşle duvara yapıştırdık.
Just so you know, this is official Spider-Man tech. Y'all are not authorized to resell.
Biyoelektrik gücümüzü kullandık. Şöyle çat seni de yere çaldık. Güzel. Hologramlar da geldi bu arada. Suçluların yanında bir de onlarla uğraşacağız şimdi. Şöyle kafasına çaldık bunu da. Hop şöyle onu da yanına yaklaşıp şöyle yine bir şekilli öldürüş yapalım. Kamera açısı bozuldu biraz. Hop şöyle kafana çaldık bunu da. Bunu da bir şekilde öldürelim mi? Evet şöyle altından geçip buradayım.
That's not a quip. That's a straight up bird.
Aramana gerek yok. Şunun silahını almadık. Direkt yanına uçtuk. Hop aşağı fırlatırım. <clears throat> Web shooter'ları yanlış yere kullandık. Diğerine bir tane gitti. Olsun. Bizim için yeterli. Hop diğerini şöyle biyoelektrik gücümüzü de etkisiz hale getirdik. Güzel dövdük. Seni de şuradan yere çalalım.
Go ahead. Try and get up.
Buradayım. Web shooter'larımızı da kullandık. Adamın elini kolunu bağladık. Şöyle altından geçip tekmeyi vurduk ve biyoelektrik gücümüzle bitirdik. Hala ölmedi herif. Güzel. Şimdi gidip sistemi düzeltebiliriz.
That's it for the tech thieves. Now to fix a training sim. Kernel panic. Let's try a BIOS reset. Nice. That did it.
Evet, sistemi düzelttik.
Looks like P made stealth, swinging, and combat challenges. Gotta check these out when I get a chance.
Evet. O antrenmanların bulunduğu noktalar şehrin her bir yanında. Burada Combat Challenge var. Şu an biz bu noktadaydık. Traversal Challenge var. Central Park'ın içinde yine Traversal Challenge, Stealth Challenge ve bir tanesinde Traversal Challenge var. Şöyle biraz daha tecrübe puanı kazandık. Yine telefonumuz çaldı.
Hey, dude, I think you should check out Roxxon Plaza on your way home.
Roxxon Plaza'yı ev yoluna gelirken, eve gelirken kontrol etmen lazım dedi.
I just walked by and
Şöyle bir uçalım, manzarayı seyredelim.
Yeah, I'll look into it.
Hey, so I want to hear more about your new spider powers.
I think it's some kind of bioelectric discharge or supercharged static electricity.
Şöyle bu yeteneğine Venom Power adını verelim dedi.
Ooh, we gotta name it. Venom Power. You know, 'cause it stings.
İyi, bu kötü değildi diyor.
Okay, that's not bad. I'm gonna run. Plaza first, then home.
Önce plazaya sonra da eve geleceğim diyor.
Remember, Venom power. Trust me, it's gold.
Roxxon Plaza'yı bir kontrol etmemiz gerekiyor. Şöyle bir yetenek puanlarımıza bakalım. Evet, ikinci Venom Jump diyor. L1X kombosuyla yanımızdakileri havaya kaldırabiliyoruz. Sağda gördüğünüz gibi. Burada da biyoelektrik gücümüzü arttıran bir işe yarıyor. Bunu geliştireyim. Ve plazaya doğru yola çıkayım. Şurada bir ünlem gördüm. Hareketler listesiymiş. Devam. Manzaraya da baktık. Deniz kenarından yeni görev noktamıza doğru ilerleyelim. New York'ta akşam sallanmak da çok efsane oluyor yalnız. Şöyle zıpla.
Hey friends, thank you so much for telling people about this podcast. We've jumped the charts from 136 to 87.
Podcast'le ilgili bir sürü soru geldi diyor. Şu an radyo dinliyoruz büyük ihtimalle.
Like, wow.
Ya da podcast işte.
<laughs> Okay. Today I'm doing a quick cast before I head downtown for my citizenship test, and I'm answering fan DMs.
İşte hayranlarımın DM'lerini cevaplayacağım diyor.
First one, where are you from, Danica?
Neredensin diyor.
Well, I was born in Fuzhou, China, but we came to New York when I was 6.
Çin'de doğdum. 6 yaşından beri New York'ta yaşıyorum.
Next question, what kind of mic do you use?
Ne tür mikrofon kullanıyorsun? İkinci soru. Mor bir mikrofon kullanıyorum.
Purple?
Sadece şaka yaptım diyor.
The link's on my blog.
Linki blogumda mevcut diyor.
Okay, question 3, what's the point of your podcast? Okay, so once a week, I get coffee with my friends.
Hop, bu arada varış noktamıza da geldik. Reaktöre benziyor bu. Kimse yok burada. Güç kaynağı galiba.
Hi there, I'm Simon Krieger.
Ben Simon Krieger, Nuform reaktörünün önünde duruyorsunuz.
What you're standing next to is a Nuform reactor. Once activated, this reactor will supply enough energy to power all of Harlem.
Bütün Harlem'in enerji ihtiyacını karşılayabilecek bir reaktör.
Now, I'm sure you're thinking, Simon, how is that possible?
Şu an düşünüyorsun eminim. Bu nasıl mümkün olabilir?
And the answer is Nuform.
Ve cevap ise Nuform'dur. Nuform'un ta kendisidir.
Just one canister of this revolutionary fuel source is enough to supply Harlem with clean, safe energy for the next 500 years.
Sadece bir güç kaynağıyla temiz ve güvenli bir enerjiyi sağlayabilecek güçte önümüzdeki 500 yıl boyunca diyor.
Soon, we'll be opening reactors throughout Manhattan, and then worldwide.
Önce Manhattan'da reaktörlerimiz açılacak, sonra da tüm dünyaya yayılacağız diyor.
Get ready for a planet powered by Nuform.
Nuform'larla dolu bir dünyaya hazırlanın. Roxxon sizin için buradayız diyor.
We're here for you.
What was that?
Evet. <laughs> Ses geldi. Şöyle içeri doğru geçelim. Kimse yok.
No sign of anybody.
Kimseden iz yok.
Broke a bunch of stuff. Maybe they were looking for something.
Belki birilerine bakıyorlardı dedi. Şurada bir bilgisayar var. Aşağı doğru bir göz gezdirdik. Kimse yok.
Huh.
They did a search for new
Nuform'u aramışlar diyor. Nuform kelimesini aramışlar.
Do with.
Güzel. Şöyle bir hırpalandık. Evet, yeni düşmanlarımız. Büyük ihtimal enerji kaynağını çalmaya çalışan eleman bunlar.
Not quit.
Şöyle dövüş başlasın. Önce bir Venom yumruğuyla başlayalım. Şöyle bir dövelim seni şurada. Sonra bir dodge'ladık. Silahı da adama yönlendirdik. Yere çalamadan öldü zaten. Şöyle bir dodge'layalım. Şöyle geçelim. Hop, yanlarına yaklaşıp şöyle güzel bir bitirelim. Buradayım. Ulan dodge'luyor bunlar beni. Of. Canım iyi gitti. Şu eli metal olan elemanları normal yumrukla alt edemeyeceğiz. Venom yumruğunu kullanmamız lazım. Yüksek ihtimal. Aynen. Şöyle seni de güzel bitirelim. Hop şöyle buradayım. Evet, bunlar eli yumruklu olan yukarıdan ateş edecekler. Şöyle web shooter'larımızı kullanalım. Yukarı doğru uçalım. Diğer düşmanlar orada. Şöyle havada kapalım. Çat. Bunlar sizin mi? Bu elemanı da dövelim. Bayan. Hop şöyle kaçalım. Suçlu sandalyeye alıp kafasına geçiremedik. Dodge'lamamız zorunda. Şöyle güzel bir bitirelim. Güzel. Bitiriciliğimiz açıldı derken kaçtı. Şöyle alalım kafanıza. Çaldık. Şöyle seni... Ulan her yerden silah sıkıyorlar ya. Şöyle yukarı gidelim. Bu burada kalsın. Şöyle biraz hareketli olalım. Adamlarda güzel silah var. Güzel canımız gitti yalnız. Şöyle güzel bitirdik. Canımızı da yeniledik mi bu iş tamamdır. Şöyle yukarı doğru zıpla. Adama tekmeyi vur. Ulan yine canımız gitti. Ne vuruyor bunlar be? Şöyle seni şuraya yapıştıralım. Hop. Şurada bir yere vurduk mu tamamdır. Şöyle yanımıza çektik. Çat. Sen de aşağı doğru uçabilirsin artık. Bir yerden daha örümcek isterim uyardı. Şöyle bu elemanı da öldürdük. Karşıda cam kırıldı. Oraya doğru yol alacağız. Uf, fena canım gitti ya. Karşıdan sıktılar. Neyse şöyle karşıya doğru hafiften yol alalım. Şuradan şu elemanla başlayalım. İşler kızışmaya başladı. Bayağı kalabalıklar. Canım da azalıyor. Yavaş yavaş hepsini öldürmem gerekiyor.
Hey, you at the plaza?
Plazada mısın diyor. Evet. Haklısın, oradayım diyor. Hop şöyle biyoelektrik gücümüzü kullanalım. Grafikler bu arada çok iyi ya. Efsane yani.
Reactor?
Evet, güzel silah.
Super weird.
Silahı, silahtan çıkan ateşi adama yönlendirdik.
I did that grocery shopping your mom wanted, but she's wondering where you are.
Şöyle tüpü de kaçan adama yönlendirelim. Yine doşladık.
Dinner's almost ready.
Şunu da şöyle kafasına çaldık mı?
Crap. Okay, I'll try to wrap this up.
Bunu da biyoelektrikle hallettik.
Thanks, man.
Güzel. İleri doğru gidelim. Canımız ciddi derecede azalmaya başladı. Şöyle ileri doğru uç. Hop şöyle gelelim.
Keep him here! Don't let him reach the others!
Hop şöyle alttan buradayım. Çat. Güzel. Şunu da havada. Hadi az kaldı. Biyoelektriğim açıl. Oo, yukarıdan bayağı canım götürdüler. Çok az canım kaldı. Hepsini öldürmem lazım. Acilen hepsini öldürmem lazım. Hiç üflesen yıkılacağım şu anda. Şöyle, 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 şöyle. Bir daha hadi öl artık. Çok az canım kaldı. Burada adam bitti mi? Evet, yere indi. Diğeri şöyle geçeyim. Örümcek serimi uyardı. Güzel kaçtım. Güzel kaçtım. Yine güzel kaçtım. Ulan ölümle burun burunayım, ölmüyorum. Yemin ediyorum ölmemek için oynuyorum şu an. Seni de şöyle bitirelim. Buradayım. Yukarı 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 yukarı. Kaç. Ulan yine son anda kaçtım ya. Devam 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 devam. Gıdım can, gıdım can kaldı. Üflesen yıkılacağım. Öp seni de şöyle bitirelim. Yukarıdan bir adam daha indi. Lan bitmiyor bunlar ya. Köpek soylar ya. Haydi. Yukarı doğru çıkalım artık. Burada da 4 tane adam gördüm galiba. Sanırsam. Şöyle seni de havada bitirelim. Güzel. Aşağı kaçtık. Şöyle yine zıplayalım. Nerede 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 diğeri? Karşıda, biri de sağımda. Şöyle bir cam bastık. En azından biraz daha canımız oldu. Onu da aldık. Şu karşıda. Hop. Seni de şöyle dövelim. Galiba bitti bu sonuncu galiba. Seni de şöyle duvara yapıştırdık mı bu iş biter. Var mı başka? Sonuncu değilmiş. Bir tane daha var orada. Şöyle kendimizi sonra şekilli bir hareketle buradayım. Bitirelim. Huh. Ulan çok az canla bu kadar adamı ölmeden bitirdik.
They were talking about Nuform shipments. Need to figure out what they found so I know where they're gonna hit next.
Çok güzel. Şöyle içerideki haritaya bakacağız. Şöyle bir zıplama sevinci yapalım. <laughs> Çok az canla inanılmazı başardık.
They were tracking Nuform shipments. But why? Roxxon security.
Roxxon güvenliği kalanını onlar halleder gibisinden bir şeyler söyledi.
They could take it from here.
Hop, yine vincin üstüne klasik oturuşumuzu yaptık. Burada kalalım mı yoksa eve doğru gidelim mi?
Gotta get home.
Eve gitmeliyiz dedi.
Christmas dinner sounding pretty good right about now.
Bu arada seviye 4'e ulaştık.
I'll look into that group.
Artı bir yetenek puanımız geldi.
Form shipments tomorrow.
Ve %5 ekstra hasar geldi. Neyse eve gidelim biz. Eve gidince bırakırız. Diğer bölüm direkt evden başlar. Şöyle uçalım. Yavaştan süzüle süzüle eve doğru gidelim. Vincin arasından geçemeyeceğiz galiba. Hop. Şöyle eve doğru, zaten evde yakın 100 metre falan kaldı. Şöyle bir vincin üstüne çıkmam lazım. Şöyle bir de tepeye doğru çıkalım. Ucuna doğru. Evimiz şu karşısı zaten. Şöyle bir etraf izleyelim. Şu insanların önüne düşelim. Biraz sohbet, muhabbet. Nasılsınız gencolar? Hepiniz toplanmışsınız. Bu damda, bu soğukta ne yapıyorsunuz? Şöyle şu su tankeri mi bu? Su tankeri yüksek ihtimalle. Evet, evimiz aşağısı. Burada kalalım. İzlediğiniz için teşekkürler. İkinci bölüm bu kadardı. Yarın 18.00'da 3. bölümle görüşmek üzere. Hoşça kalın.